Şimdi hep beraber rüyamda havalimanına gideceğiz. Saat 4, 4:20 geçiyor. Uy. Selamlar. Aslında bugünün sonuna gelmiş olduk. Açıkçası pek bir şey çekemedim bugün. Biraz koşuşturma halinde geçti. Sabah çok erken vardım buraya. 7:47 gibiydi. Zaten biliyorsunuz sabahki koşuşturmayı. Ondan sonra bir posta daha uyumuşum. Şeyler yedik, gezdik derken akşam oldu. Bugünü böyle kendime off day gibi tatil ilan ettim. Dedim ki hadi bir şey çekme. Tatilin ilk günü yapma. <laughs> Bugün çekme ama ondan sonrasında çok güzel videolar çekersin diye kendimi motive ettim. O yüzden şu anda sizinle akşamdan böyle biraz sohbet etmek istiyorum. Aslında yaz burada başlamadı. Geçen hafta salı günü sanırım en yakın kız arkadaşlarımla böyle tatile gittik. 3 gün 2 gecelik bir tatildi ama gerçekten çok eğlendik. Gerçekten çok güzel vakit geçirdik. O yüzden bu yaz onlarla başlamış oldu. Aslında kızlarla tatildeyken de böyle bir video yaparım, bir şeyler çekerim diye düşünüyordum ama o kadar telefonu elime almadım ki yani gerçekten çok bir şey çekememişim açıkçası. Böyle küçük küçük şeyler çekmişim. Bir video editleyecek kadar malzeme çıkaramamışım ne yazık ki. Bu hem güzel hem kötü. Güzel çünkü demek ki hiç telefona bakma ihtiyacı duymamışım. Zaten onlarla beraber çok güzel geçmiş, yüzmüşüz, işte sohbet etmişiz. Bu bir yandan çok güzel, öbür yandan tabii ki video çıkaramamış oluyorum ama buradan videolarla devam edeceğim. O şekilde artık dengeleriz, bakarız. Şimdi de yazlığımıza geldim. Burada biraz kalacağız. Böyle bir küçük bir ne yaptım, ne ettim onu anlatmak istedim. Yarın büyük ihtimalle daha güzel bir vlog günü olur diye tahmin ediyorum. Umarım <laughs> tembellik etmem. Etmem. Çekeceğim. <laughs> Bu arada konudan alakasız ama highlighter'ım Yani sen şu ana kadar, şu zamana kadar neredeydin, neredeydin? Tam ışığın karşısında oturuyorum ya. Pastelin bir böyle krem aydınlatıcısı, göstereceğim size onu da. Mükemmel. Mükemmel. O zaman bu akşamlık bu kadar. İyi geceler diliyorum. Bir sonraki günde devam edeceğiz. Köpekler avladı. İyi akşamlar. En kuru yerini bulmaya çalışıyorum. Günaydın. Herkes daha iyi çıktı. Daha demin de günaydın demeye çalıştım ama bayağı çatallı ve <laughs> banyomda eko yaptığını varsayarsak bayağı çatallı bir günaydın oldu. Şu an daha iyi. Yine çok uyumuşum. Neden bu kadar çok uyudum ben de bilmiyorum. Tatillerde bu kadar çok uyumam <laughs> genelde ama yorgunluk çöktü herhalde. Olsun, olsun hadi. Sütçü mü? <laughs> Su için. Yazın su için. Ben zaten normalde silah zoruyla su içiyorum. <laughs> Bir de böyle yazın sıcağın altında en çok ihtiyacı olduğu zaman da içmezsem cidden çok kötü olur. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum su içtiğim miktara, yeterliliğine. Şu anda balkondayım. Balkon nispeten evin şu anda en güzel, en serin yeri. Kahvaltı yaparız, denize gideriz, akşam dışarı çıkarız. Bugün böyle bir gezmece günü olsun. O zaman ben şimdi kahvaltı yapayım. Sonra hazırlanır, denize gideriz. <laughs> Denize giderken bile makyaj yapan bir material girl. Pıt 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 pıt. İdare. Şimdi altın vuruşumuzu yapacağız ama o nerede acaba? Bu altın vuruşumuz geçen seneden beri mükemmel. Golden Rose'un bu matte lipsticklerinden, bilmiyorum daha önce söyledim mi ama 21 numarası mükemmel. Bunu ruj olarak da çok seviyorum ama asıl bomba. Asıl bomba. <laughs> Bunu allık olarak o kadar güzel duruyor. Yanmışsınız güneşten.
Göz altlarıma bile getiriyorum çünkü böyle çok çok doğal. Çok böyle güneşten yanmış, kızarmış bir görüntü veriyor. Şimdi sıra saçımızda. Açalım artık saçlarımızı. Bu sıcakta saçı açık gezinen de bir tek ben varım ama. İşte o yüzden material girl olmak kolay değil. Herkes yapamaz. İçeride de öyle bir geçer zaman ki açık. Gidene kadar da onu izliyoruz. O zaman hazırız. Let's go. Mişon. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Annem. Güzelim. İyi bak kendine. İyi bak kendine. Aa, ısırma kız. <laughs> Hemen ısırıyorsun. Hemen ısırıyorsun. Benim ısırıklı prensesim benim. Benim ısırıklı prensesim. Yandım. Çok sıcak içerisi.
Love her, leave her alone. She doesn't answer the phone. For a man, for free. She runs on Prosecco flavored gasoline. If you need the time, she doesn't have much to spare. But she'll make you feel like you're the only one there. She doesn't bleed the same champagne in her veins. Good with faces and never names. A creature of the night, the neon hits just right. You swear.
Kitap olarak yanıma şey getirdim. Şeytan Terapiste Gittiğinde diye bir kitap. Dün başladım ben de ama şimdilik güzel gidiyor. Böyle şeytanın işte yeryüzüne kovulduktan sonra insanları da cennetten kovdurmaya çalıştığı ama artık 20. yüzyıldan sonra görüyor ki insanların kendine ihtiyacı yok. İnsanlar zaten artık şeytanı geçmiş durumda. Ondan sonra şeytanın psikolojisi bozuluyor ve terapiste gidiyor. O da meşhur terapistlere, işte Freud gibi ve işte aslında güzelmiş yani kısacası, ben de dün başladım. Bakalım işte şimdilik. Şöyle yürürken sopayla, şemsiyenin sopasıyla destek alıyormuş gibi yürüyenler derneğinin başkanıyım. Tanıştığıma memnun oldum. Haydi gidiyoruz. Geri dönüş.
Reklam dinlemeyelim. Güzel bir şey çalsın.
Üç kardeşten en
İstihbarat top.
Bu güzel.
Kırmızı mıydı en sevdiğin renk?
haline geldi. İlk defa
Ay.
Burhan Koba.
Aman hiçbir şey bulamadım.
Tarzınızı
Hangisinden alsam? Şu da güzel olabilir aslında, denemedim ama. Biz geldik. <laughs> Merhabalar efendim. Ay sesim de kaydı, iyice yorulmuşum ama bunlar güzel tatlı yorgunluklar. Bayağı yüzdük ya, bayağı uzun mesafe gittik geldik. O yüzden yorulmuşum ama iyiyim. Böyle şimdi akşam biraz gün batmadan çıkalım, oturalım, gezelim istiyoruz. Çok böyle abartı bir şey olmasın, böyle yazın böyle güzel doğal bir makyajını yapalım. Ama tabii nasıl yapalım? Tabii ki en sevdiğim haliyle Türkçe popla <laughs> beraber yapalım istiyorum. Şimdi ben tek başıma yapacağım ama böyle sanki kız kıza yapıyormuşuz ve birazdan dışarı çıkacakmışız gibi bir motivasyonla yapacağım makyajımı. <laughs> Haydi başlayalım o zaman. Neyle başlayayım? İlk şarkımız ne olsun? Ne açardınız ilk şarkı olarak? Spotify'a bırakacağım artık. <laughs> Açsın kafasına göre bir şey. Sezen'le başlayalım. Bence hepimiz okeyiz bu noktada. <laughs> Hadi başlayalım. Fazla gel. Kontür zamanı. Biraz daha keskinleştireceğim. Çok oldu. İşte bir Angelina Jolie bir ben, görüyor musun? Ya. Aydınlatıcı. Göz makyajı. Ne yaptım? Kurtarırız.
Nasıl oldu gözlerim? Ruj. Şarkıyı değiştir. Makyajımız tamam. Evet, son bir saçlarım kaldı. Makyajımı bitirdim. Bu şekilde bırakacağım. <laughs> Bu şekilde bırakacağım. Zaten koyu renk ruj olayı komple değiştiriyor. Çok güzel bir boyuta getirdi makyajı. Saçlarım kaldı ve saçlarımı da yaparken Altın Vuruş şarkımızla bugünkü yaz akşamı hazırlanmamızı bitiriyorum. Şimdi o şarkı geliyor. Hazır mısınız? Basıyorum. Bununla bitirmezsem bitmiyor makyaj. Bununla bitecek. <laughs> Uy. Hazırız. Nasıl olmuş saçlar biraz rastgele oldu ama olsun, yazın bu böyle karışık dalgasını seviyorum ben. Hazırım o zaman, üstümü değiştireyim hemen. Geldim. Nasıl olmuş? Hazırım. Gün de batmasın. Gün batmadan hemen çıkalım. Haydi koşun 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 koşun. Bunun altına hiç ayakkabı giyemem. Yazın terlikten başka bir şey giyilmez. Akşam serinliği çökmüş. Bitmiş sıcak.
Everything is easy when it's done. Everything is hard when you're on the run. Every single moment I lost with confusion. I don't know where to go, but would you lead my way? 'Cause navigation's never a thing I'm good for.
Lose my mind trying to get yours. Take me away
Güzel çıktınız, merak etmeyin.
from it all. Show me the way. You know I'm lost. Take me away from it all. I'll be your atlas.
Çok daha atıyor şu an.
You could be my compass. Blew the chances of such a waste, 'cause I don't know how to talk in such a way to make you recognize the reasons behind all the things I've done.